Merhaba sevgili izleyenler. Bugün bu kamyonumuzun arkasına bazı tamir eşyaları yerleştirdik. Bakın şöyle gösterelim. Bu tamir malzemelerimizi size tanıtacağız. Abdullah Ömer, bana bir tane tamir malzemesi verir misin? Hangisini vereceksin acaba? Heh, bakın bu, bu, bu tokmak. Tokmak ne işe yarar bir gösterir misin bize? Şuraya vuralım, şuraya vuralım. Daha net görünsün videoda. Tamam. Onu kenara koyalım şimdi. Bunu alayım. Şöyle kenara koyayım. Abdullah Ömer, başka bir tamir malzemesi ver bakalım. Ha, o ne işe yarar? O da tokmak. Onu da göster. Şuraya yine vur. Tamam. Onu da alalım. Sarı bir tokmak görüyorsunuz. Yıldız da var üzerinde. Bir tane daha. Bu ne? Çekiç. Evet, bakın çekiç var. Teşekkür ederim. Çekici de alalım. Bakın çekiç. Şimdi bir başka tamir malzemesi. Bu ne?
Tornavida.
Tornavida. Evet, bir mesela şöyle bir şey var. Ee, bunu mesela sökmek için tornavidayla sök bakalım bunu. O ne? Çivi.
Çivi.
Vida daha doğrusu. Çivi değil, vida. Peki bu ne? Bu da yine tamir malzemelerimizin arasındaydı. Onu sonra tanıtırız. Bu ne? Bu ne işe yarar?
Bu da bu da.
Evet, testere bir şeyleri kesmeye yarıyor. Bu ne işe yarıyor? Pense. Bakın çık çık ağzı var böyle. Pense. Bu ne işe yarar?
Vida içi bu.
Evet, vidaları bakın gördüğünüz gibi vidaları böyle döndürebiliyor. Peki bu ne? Bu ne? Bir tahta parçası değil mi? Tahta parçası.
Çaçapıcı.
Onu çakabilirsiniz mesela. Bu şekilde. O ne? Bu matkap, matkap. Bakın şuraya bir matkapla bir şey göster. Biz görelim böyle net bir şekilde. Zzzz. Çok güzel matkabımız. Bakın şöyle de bir İngiliz anahtarımız var.
İngiliz ata.
Evet, kamyonumuzda bazı şeyleri tanıttık. Bakın bunlar da bunlar da gerçek vidalar.
Teşekkür ama bu bata.
Evet, bunlar size tehlikeli olur. Biz yine de gerçeklerini göstermek istedik ama bunlarla oynamıyoruz. Tehlikeli olur diye kenara bırakıyoruz. Tamam, teşekkürler.